Arkadaşlar bugün hep size odamdan bahsedeceğim. Yani oda çok güzel oldu. Yeni oda yani. Yataklarımız yeni ama değişti odalarım. Mesela hemen göstereceğim eski yerlerini. Şimdi mesela kardolabım burada olması lazım şu tarafta. Şurada çalışma masasının olması lazım. Bu zaten oyuncaklar buradaydı. Bakın şurada çalışma masamın olması lazım. Burada kardolabımın olması lazım. Şurada direkt bir yatağımın olması lazım. Direkt yatak olması lazım. Benim bu yatak orada olması lazım. Yani bu tarafa doğru değil. Böyle doğru. Başı şu duvara doğru, ayakları buraya. Böyle. Mesela bu yatak da şurada olması lazım. Şöyle şöyle olacaktı. Burada da şuradaki komodonun burada, yani şifonun burada olması lazım. Gördünüz mü? Bu kardolap da burada işte arkadaşlar. Gördünüz mü? Ben onu söylemeye çalışıyorum. Kardolabımız burada. Ona geçme. Hep beraber tanıtıyorum. Bu çalışma masasının işte arkadaşlar. Bakın. Ay dur, reklam vermeyelim de.
Annem nerede?
Bilmiyorum. Gördüğünüz gibi. Burada raflarım var. Orada da şeylerim var. Hemen başlıyorum. Bakın. Arkadaşlar şu tokayı yeni aldım, baksanıza. Bir tane akım var ya böyle, bir tanesi böyle kocaman, bir tanesi küçük açıyor, birisi küçük. Telefonum. Evet arkadaşlar. Burada böyle. Ama şu var. Çocukların oyuncakları benim odamda. Bu da benim. Gelin takalım. Azra'ya kapıyı açmam lazım. O öbür tarafa çarptı. Babaannem. Esila.
Görmediler beni.
Azra.
Görmediler beni. Ya, böyle yaptım çılgıncı.
Esila. Annemi söyleyeceğim. Annem neredeymiş?
Ben yaptım.
Evet arkadaşlar.
Kulaklık benim oldu.
Size şimdi topuklu ayakkabılarımı göstereyim mi? Göstereceğim şimdi. Ya yapma Esila ya.
Bir bakacağım ben de böyle çıplak ayakla nasıl oluyor.
Ver. Çorapla on. Ver.
Evet böyle.
Ya verir misin?
Al. Benim zaten topuklu ayakkabım var.
Şimdi gösteriyorum.
Bakın benim topuklu ayakkabım.
Çekin.
Bu benim topuklu ayakkabım.
Gördüğünüz gibi görünüşlerini bir de göstereyim size.
Arkadaşlar bu da benim topuklu terliğim.
Böyle.
Bu taraf topuklu terlik.
Önlerine. Şimdi arkaya gideceğiz.
Gitmiyoruz.
Orada benim bir sürü topuklu ayakkabım var.
Yalan söylüyor.
Var Esila.
Yok, yalan söylüyor.
Ablamın verdikleri yok mu?
Anne, topuklu terlikleri
O topuklular benim. Esila'ya sadece bir tane getirmişler. O da ayakkabı olarak. Buraya geçeyim. Eze bir tane ayakkabı. Bir de botu var.
Ya, benim topuklu terliğim var.
İki tane getirmişler. Çünkü ona olmuyor.
Benim topuklu terliğim var.
Yo Esila, yalan söyleme. Burada yok. Arka odada. Esila hemen girecek oraya şimdi.
Ne yapıyorsun?
Burada annem.
Çık.
Şu mu acaba kız? Bir kaldır bakayım içine. Bir şey yok.
Gazete. Gazete falan.
İyi misin? Azra'ya bakın arkadaşlar. Azra el salla kameraya. Azra neden el sallamıyor? Of, bir şey yok. Azra el salla kameraya. He. Orada ya. Beyaz şey olması lazım mesela.
Ne?
Şey neydi onun adı? Mavi poşet.
Azra.
Evet.
Benim abam. Bak, benim abam.
Fare fare.
Yiyeceksin falan. Bunlar değil mi ya?
Neler? Bir bak bakayım. Arkadaşlar Esila yok yok yapışkanlığı.
Şuraya korkmuş.
Esila almaya çalışacak.
Kemirmiş burasını.
Neresini?
Burasını.
Arkadaşlar fare kimiymiş?
Ellerim titriyor.
Şu an çekecek Esra buraya doğru getiriyor. Yok lan geliyor. Arkadaşlar şöyle bir <laughs> rezaletliğimiz var.
Şu benim.
Gördüğünüz gibi onlar benim. Arkadaşlar kendisini sanıyor.
Topuklu ayakkabı değil.
Kendisini sanıyor.
Buna.
Evet.
Bunlar benim. Bunlar.
Bu benim arkadaşlar. Kendisini sanıyor.
Tövbe tövbe. Hep şey senin aynen.
<gasps> Arkadaşlar hep bana alıyorlar yani. Kime alacaklar başka? Esile'ye mi alacaklar yoksa?
Yalan söylüyor annemin.
Arkadaşlar şimdi ben bunu giymeye çalışacağım. Annem kaç giyiyor ya? Olacak mı acaba bana? Oha lan! Oluyorlar.
Bırakıyorum ben bunu.
Ama çok kadınımsı bu. Şunu da al.
Getirsin vallahi bir kere.
Arkadaşlar içeri getireceğim ben. Şu kapıdan beri atıyorum. Gidiyor bitiyor. Şimdi bakacağız. Buluruz. İnşallah.
Abu fare.
Arkadaşlar eski halımız. Bunun içine nasıl bir rezalet olduğunu anlattı. <gasps> Esile buradalar. Vanity falan bak. Bak şunu getir şunu. Vanity. Bunlar arkadaşlar.
Daha bunları hiç giymedim. Ben şunu hiç bakasım gelmedi. Şunu koyayım şuraya.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar buldum. Buldum.
Bu topuklu olabilir.
İnşallah arkadaşlar olur.
Bu.
Ama benim değil.
Bunlar annemin.
Evet arkadaşlar, annem görürse bizi kıracak. O yüzden ben yavaş. Gördüğünüz gibi. Bizim arkanın rezaleti ama bir tane manzara göstereyim size. Şimdi gözünüzü kapatın. Herkes 1, 2, 3 bekleyin. Şöyle göstereyim. Ve benim odamın camı burada. Şimdi ben gidiyorum onların yanına. O ne lan? Bir sticker, bir sticker.
Aa, beni gösterebiliyor musun?
Müzik son ses.
Bir şu tel içinde.
Bangır bangır. Yılan uzak. Bu ne lan?
Oğlum bu ne?
Oha. Arkadaşlar hep beraber bugün çok çılgın bir şey yapıyoruz. Yerdeki mikropları göreceğiz. Oha arkadaşlar durun bakayım şu evi yakına. Yemin et.
Ne oldu?
Arkadaşlar bakın yukarısını yakından görebiliyorum. Gördünüz mü? Bakın şu ışığı bile yakından görebiliyorum ya. Şurada bakın. Bakın. Elimdeki.
Baba delim otur. Delim otur. Baba delim otur. Baba delim
Burasının hali ne arkadaşlar? Mikropları görüyorsunuz. Gördüğünüz üzere bizim gördüğümüz bakalım neler var bunun içinde.
Ay.
Arkadaşlar bize saldırıyor.
Ben delmiş.
Gördünüz mü? Bakıyor, nasıl bakıyor.
Benim.
Ay arkadaşlar gör.